Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün İstanbul Kartal UĞURMUMCU Mahallesi'nde elimizde bulunan 3+1 kiralık dairemizi sunacağım. Hemen burada girişte bizi portmanto karşılıyor. Ufak bir dolapları var. Onun dışında elbise asmalık bölümleri bulunuyor. Hemen burası çocuk odamız. Salonumuz. Salonumuzda bir adet balkonumuz bulunuyor. Şu şekilde. Konum olarak çok prestijli bir konumda. Starbucks, onun dışında minibüs, otobüs caddelerine çok yakın. Kafe olsun, Feralife projesi olsun hepsine çok yakın. Hemen burada Alaturka WC'miz bulunuyor. Şu şekilde. Mutfağımız. Mutfak dolapları daha önce yenilenmiş. 3 setimiz. 3 setimiz Vestel kullanılmış. Hemen burada ECA kombimiz var. ECA en kaliteli markalardandır. Burada banyomuz bulunuyor. Işık olmadığı için bu şekilde gösterebiliyorum. Hemen yan tarafta küvet var zaten. Şöyle. Burası yatak odamız. Çocuk odası. Bu binamız 2004 sonrası bir binadır. Deprem görmemiştir. Depreme dayanıklı çok sağlam bir binadır. Şu anda istenilen güncel kira 24.000 TL. Eğer siz de bu daireyi kiralamak isterseniz aşağı bırakacağım telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.